Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Kanalımda ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün Duman'ın oğlunu ekiple tanıştırıyorum. Saldım. Hepsinin yanına gidiyor. Kıtmir. Gel oğlum, gel gel. Merhaba de bakalım. Merhaba de, merhaba de. Adam olacaksın sen inşallah. Hadi git bakalım, hepsiyle tanış oğlum hadi. Hadi gel. Gel, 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 gel. Gel babacığım, gel, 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 gel. Jilet abinle tanıştın mı? He? Jilet abinle tanıştın mı? Gel. Arkadaşlar görüyorsunuz, hepsinin yanına gidiyor, geziyor. Hiçbiri buna bir şey demiyor. Hav sesleri bile, hır sesleri bile yok ya. Böyle asilliğe bakar mısınız ya? Bir yarışmaya gitmiştim İnegöl'de. Koca koca köpekler, eşek gibi köpekler. Ufacık enikler geliyordu. Kenardan, kıyıdan, köşeden. Sanki zinciri koparsalar onları yiyecek gibi saldırıyorlardı. Köpekte karakter çok önemli bir şey. Kangal köpeklerinin, benim köpeklerimin değil sadece, Kangal köpeklerinin genel olarak yapısı, karakteristik özelliğinde var bu. Kendinden güçsüz bir canlıya dokunmaması. Bu yabani için geçerli olan bir şey değil tabii ki de. Yani ben sana fazla gelirim diyor. Kesinlikle de ve kesinlikle ezebileceği hiçbir hayvana da dokunmuyor. Kıtmir gel oğlum, hadi gel gel.
Görüyorsunuz hepsinin yanından rahat bir şekilde geziyor, tozuyor. Hiç de biri bir şey demiyor. Gel babanın yanına gidelim, gel, gel. Gel babanın yanına gidelim, gel. Gel. Bak, sanki onun en iyi. Bir hır de, bir har de, bir şey de ya. Ya bunların karakterine aşık oluyor insan. Herkes boyuna posuna önem veriyor da itin boyunun posunun önemi yok abi. Karakter eşittir cesaret. Kesinlikle. Bunu inşallah damızlık yapacağız. Çok güzel bir enik benim görüşüm. Tabii ki de siz değerli izleyicilerimizin görüşlerine de saygı duyuyoruz. Ne dersiniz? Nasıl yaparsınız? Nasıl bir e, gözle görüyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. İnşallah beğenirsiniz. Benim şu anlık tek beğenmediğim noktası kuyruğu. Anası da dik kuyruk, babası da dik kuyruk. Kuyruğu çok uzun olduğu için hakim olamıyor. Tam toparlayamıyor kuyruğunu. Biraz da e, sıkı bir kuyruğu yok. Gevşek bir kuyruğu var. Bu yaşlardaki eniklerde normaldir. üç aylık şu an zaten. Bazen öbür tarafa atıyor. Bazen bakıyorsun dikildiği zaman tam topluyor. Ama genel olarak bu şekilde tutuyor. İnşallah bu şekilde kalmaz. Bu şekilde kalırsa alabaya çeviririm seni. Bak her tarafı oynuyor kuyruk. Bak şu an ağzında kemik var. Onu bile kıskanmıyor yani yetişkin köpek. Kıtmir. Kıtmir. Adını da alıştı. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel. Gel babacığım gel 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 gel. Küçük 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 küçük. Şimdi Jilet abisinin yanına gidiyor. Ya asilliği görüyor musunuz ya? Abi bir, bir şey de Jilet çok sert bir köpek. Kesinlikle çok ciddi bir köpek olmasına rağmen hayatta bir şey demiyor ya. Sesini dahi çıkarmıyor ona. Bunu ilk defa böyle köpeklerin yanına saldım. Bakalım tepkileri ne olacak diye. Hepsinin tepkisi çok normal. Sanki o yokmuş gibi davranıyorlar. Umursamıyorlar bile. Tavuklara diyor şimdi hadi gidin akşam oldu yerinize. Yapma lan. Şşt. Kıtmir. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şimdi orada şey var. Onun yanına gitti.
Dur. Şimdi seni bağlayacağım. Bağlayacağım diyorum. Yerine kapatacağım. Jilet abini salacağım biraz. Gezsin. Bayağıdan beri gezmiyor. Gel oğlum gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi saldım git. Hadi. Hadi bakayım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Uzun zamandan beri salmıyordum bunu da. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye. İnşallah olmaz bugün de. Her şeyimi hazırladım. Sudan çok korkuyor. Herhangi bir şey olursa anında direkt suyla müdahale edeceğim. Bir geçsin bakalım şöyle. İyice doldular. Dolunca da ne bileyim böyle şişman mı oldular bilmiyorum, anlamadım. Bunu da taradım bu arada. Çok kirli köpek. Yarın hatta havalar biraz ısınınca güzel bir yıkamak lazım bunu. Yıkadıktan sonra güzel bir taramak lazım. Ondan sonra tüyünü dizdikten sonra çok daha güzel olacağını inanıyorum. Çünkü şu köpek ilk geldiği zamanlar çok gözüme şey geliyordu böyle. Ee, abez geliyordu böyle. Ahım şahım bir it olmuyordu. Ama arkadaşlar köpek dolduktan sonra yani mükemmel denilmez ama çok güzel oldu ya. Kafasını doldurdu, vücudunu doldurdu, fiziğini doldurdu. Sanki bir tık daha büyüdü köpek.